Allah'a aşıksak o zaman en çok sevdiğimiz şeyi Allah rızası için veririz, infak ederiz. Değil mi? İşin özü bu. Sevdiğiniz şeylerden, yine hadis var. En çok sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe iman etmiş olamazsınız. İman etmedikçe de Müslüman olamazsınız. Şimdi en çok sevdiğimiz şeyler eğer Allah rızası için infak edemiyorsak gerçek anlamda iman etmiş olamayız. Yani bir halel var, bir eksiklik var. Bir eksiklik vardır orada. Eğer orada tereddüt edebiliyorsak, onu yapamıyorsak o zaman gerçek anlamda iman etmiş olamıyoruz. <clears throat> Dolayısıyla sevdiğimiz şeyleri infak edeceğiz Allah rızası için. Yatırım yapacağız. İkincisi, bakın mantıksal anlamda çerçevede de söyleyeyim. İnfak ettiğiniz insanlarla olan bağınız daha çok güçlenir. Eğer bir toplumda infak gerçekten revaçtaysa, üst düzeyse o toplumdaki sevgi ve saygı, o toplumdaki insanların birbirleriyle olan ilişkileri çok daha güçlü olur. O toplumdaki insanların fedakarlıkları da çok daha güçlü olur. Yani o infak alan insan, muhtaç olan insan gelip dilencilik yapmak zorunda kalmaz. Kimse dilencilik yapmak zorunda kalmaz. Kimse aç kalmaz. Şimdi şöyle bir düşünelim. Van'daki zenginler gerçekten sahip oldukları mallarının hakkını, hani biz geçen dersimizde namaz konusunu işlemiştik ama o sail kavramını işlemiştik. Sail aslında isteyen anlamında değildir o. Yani o sailler için bir hak vardır zenginlerin mallarında ayetini okumuştuk. Şimdi o hakkı bu zenginler verirse bu Van'da aç kalacak insan var, olur kalır mı Allah aşkına? Veya bu dünyadaki insanların tamamını düşünün. İnsanlar sadece zekat müessesesini çalıştırsa dahi, sadece zekat müessesesini çalıştırsa yine ne Somali'de insanlar açlıktan ölür, ne bir başka yerde insanlar açlıktan ölür. Bir de açlıktan ölen çocuğun fotoğrafını çeken adam da yılın fotoğrafçısı seçilir dünyada, değil mi? Ya bir tane kartal gelmişti, o çocuğun beynini alıp götürmüştü.
İntihar etti.
Hı?
İntihar etti sonra.
İntihar etti ama sonuçta vicdan azabından intihar etti, müdahale etmediği için intihar etti. Çocuk ölmeden çocuğun fotoğrafını çekiyor. Orada akbaba bekliyor, beynini yiyecek bu çocuğun. <clears throat> Somali bu Ramazan'da bizim hep gündemimize geldi. Şimdi eğer insanlar onların mallarını yemeseydi, emperyalist düzen, o hırs, her şeye sahip olma istek ve duygusu, hükmetme duygusu olmasaydı bu dünyada insanlar açlıktan ölmezdi. Afrika yeraltı kaynakları anlamında, zenginlik anlamında zengin bir topraklara sahip olan bir kıtadır. Bir ana kıtadır. Ama buna rağmen bugün Afrika'da insanlar ölüyorsa, Afrika'daki insanların ölümünün bir sebebi de insanlığın sahip olduğu zihniyettir. Her şeye sahip olma zihniyeti, hırsıdır. Dolayısıyla <clears throat> infak, Allah'a iman ve Allah yolunda infak bizim kişiliğimizi geliştirir, insanlara olan sevgimizi geliştirir, insanlara olan Şefkatimizi, merhametimizi geliştirir ve bencilliğimizi ortadan kaldırır. Her şeyden önce o benlik var ya, ben ortadan kalkarsa zaten birçok şey ortadan kalkar. Ali İmran suresinde Allahu Teala yine o müttaki olanların özelliklerini sıralarken biliyorsunuz ki birkaç özellikten sonra defaten o ayeti okuduğum için tekraren söylemek istemiyorum. Ama yine öyle kısa kısa geçeyim. Estaizu billah ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha es-semavati vel ardu uiddet lil muttaqin. Allah'ın müttakiler için hazırlamış olduğu ve büyüklüğü yeri ve göğü kaplayan o cennete koşunuz, acele ediniz. Kimdir o müttakiler? Varlıkta ve yoklukta infak edenlerdir. Bakın, varlıkta ve yoklukta infak nasıl olur? Varlıkta olur da yoklukta nasıl olur? Yoklukta da yokluk, yani verebileceği kadar olur. Yokken vermek gerçekten çok zor bir durum. Varken azıcık bir şey vermek belki olur da çok, çok vermezler zaten. Ama varlıkta ve yoklukta, sıkıntıda, yani bollukta ve darlıkta infak etmek takva ehlinin özelliğidir. Ve onlar ki öfkelerini yenenlerdir. Ve onlar ki affedenlerdir insanları. Bakın buradaki infak kavramı hem varlık hem yokluk. Şimdi öfkemizi yeneceğiz, insanları affedeceğiz. Bu duyguların tamamı bu bir kişilik gelişimidir. Yani bir hak, mesela ben bir arkadaş bana hakaret ettiğinde öfkelenirim değil mi? Bir hak gaspı söz konusu olur. Ben şunu söylemiyorum, bir ruhbanlık anlayışını kastetmiyorum ama bilmeyerek de bazen haklar geçer. Ve bilerek de olabilir, gafleten de olabilir. Ama öfkeyi yenmek ve insanları affedebilmek kolay bir şey değildir. Başkası için konuştuğumuzda çok kolaydır. Başkası için konuştuğumuzda, ideal anlamda konuştuğumuzda çok kolay gelir bize. Ama iş bizim başımıza geldiğinde birisi, mesela arabamızı çok seviyoruz, sıfır bir arabamız vardır. Birisi tak diye gelip vurduğunda indiğimizde böyle parçalamak istiyoruz adamı. Niye? Sevdiğimiz bir şeye zarar gelmiş diye. İşte o anda öfkeye hakim olmak önemlidir. O anda insanları affedebilmek önemlidir. Yani aslında gücün vardır. İntikam alabilirsin. Gücün var intikam almaya. Ama sen affediyorsun. Af yolunu seçiyorsun. Ya mesela kısas. Kısasta hayat var Allahu Teala diyor Kur'an-ı Kerim'de. Ama akabinde ne diyor? Affetmek erdemdir. Daha büyük bir şeydir. Birisi birini öldürdüğünde onun hakkı ölümdür. Başka bir hak olmaz. Ama affetmek daha büyük bir şey. Onun sevabı Allah'ın indinde. Affedebilmek. <clears throat> İşte infak kişiliği öyle bir geliştirir ki, benliği ortadan kaldırır. Benim dışında seni de düşünür, onu da düşünür, başkasını da düşünür. Onun derdiyle hemhal olur. Dolayısıyla Allahu Teala'nın size ne oluyor ki Allah yolunda infak etmiyorsunuz ayetine muhatap olmak istemiyorsak Allah yolunda gücümüz yettiğince infak edelim. Ama şuna dikkat edelim. Bakın ihmal ettiğimiz bir durum var. Hep ayetler, hadisler onu gösterir. İlk ayetlerden mesela onu gösterir. Ey örtüsüne bürünen ayeti geldiği zaman yine ve enzir aşiretekel akrabin ayeti de geliyor. Yakın akrabanı korkut, uyar. Yakın akrabalarımızı ihmal ettik. Ya biz şeriatçı olduk, herkesi tekfir ettik gitti. Biz cennete gittik, geride kalan kalmış. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş. İyi de yani seni doğuran anan baban, öz kardeşlerin varken niye onlara söylemiyorsun da başkalarının peşinde koşuyorsun kardeşim? Önce bir hukuk yok mu? Bir hukuk varsa öncelikli bir hukuk vardır, yani o aile hukuku vardır. Aileden, nasıl ki aileden uyarmak, uyarıyla başlamak öncelikse infakta da aileden başlamak bir önceliktir. Dolayısıyla ihmal ettiğimiz, geçmişte yanlış yaptığımız o durumlara bir daha düşmemek namına söylüyorum ki ailelerimizi ihmal etmeyelim. Akrabalarımızı ihmal etmeyelim. Velev ki bizim gibi, zaten bizim gibi düşünseler <laughs> bir şey kalmaz, sana ihtiyaçları da olmaz. Bizim gibi düşünmeyecekler ki biz onlara gidelim, düşüncelerimizi anlatalım, iyilik yapalım onlara. Biz sahip olduğumuz erdemler ve meziyetlerle, yani canlı hayatımızla onları İslam'a davet edelim. Akrabamıza, emin olun akrabamıza yardım ettiğimiz zaman, infak ettiğimiz zaman karşılıksızdır bu, Allah rızası içindir. Şu anda kimse kimseye 1 lira para borç vermiyor. Bırakın yani Allah rızası için. Ama bir Müslüman kendi ailesine, akrabasına infak ettiği zaman, imkanı nispetinde, akrabasına sıla-i rahim yaptığı zaman, gidip geldiği zaman, akrabasıyla ilişkilerini güçlendirdiği zaman o insanın akrabası üzerindeki etkileri ve sözünün gücü çok daha fazla olur. Ama öbür tarafta, yani bir alimden daha fazla olur. Öbür tarafta allame-i cihan olun, onlarla ilişkileriniz olmasın, bütün dünya sizi dinlesin, akrabalarınız sizden etkilenmez. Çünkü siz o bağı zayıflatmışsınız zaten. Dolayısıyla zaten şu andaki beşeri şeye de baktığımızda öncelikli olarak sorumlu olduğumuz kişiler kimlerdir? Kendi yakın ailemizdir. Çoluk çocuğumuzdur, eşimizdir, ana babamızdır, kardeşlerimizdir ve yakınlar. Yani oradan başlıyor ve genişliyor. Eğer her insan o şekil halkayı genişletmiş olsa, ailecek işin içine katılsa çok daha güçlü bir şekilde katılmış olur aslında. Dolayısıyla öncelikli görevlerimizden birisi yine diğer işlerde olduğu gibi tebliğde, inzarda olduğu gibi infakta da kendi akrabalarımızı ihmal etmememiz. Halil Muhammed sen hep gidiyorsun, niye gidiyorsun?
Sen istediğin kadar anlat hocam, ben infak etmeyeceğim mi diyor. <laughs>
Akrabalıktan bahsedince akrabaysa hiç beni ziyarete gelmiyor.
Şemsiye vermiş miydi abi? Ben zaten düşünüyorum diyecek.
İyi yakaladım.
Allah hepimizi o bir leysel birre en tuvellu vucuhakum ayeti var ya, bir ihsan yani iyiliğin şeyi, birre ulaşacak şekilde infak edenlerden eylesin inşallah.
Hı.
Allah hepimizi kendi rızası için en sevdiğimiz şeylerden infak edenlerden eylesin. Ve Allah hepimizi İslam'ın öngördüğü, Allah'ın öngördüğü kişilik anlamında kişiliğini tamamlamış ve o şekilde davranan, gerek infakla, gerek inzarla, gerek ibşarla, tebşirle, müjdelemeyle, o kişiliklerle davranan ve kendi kişiliğiyle aslında birer tebliğ numunesi olan, hiç dili konuşmasa bile vücut dili konuşturan, vücut dilini konuşturan insanlardan eylesin. Çünkü bugün artık gerçekten hayatımızla anlatmamız gereken gündür. Yani o kadar çok herkes konuşuyor ki, o kadar bilgi kirliliği var ki, bilgi kirliliği kafa karıştırıcı bir durumdur. Ama canlı bir hayat, numune bir hayat bütün bilgi kirliliklerini ortadan kaldırır. Güven de onunla gelir, sosyal ilişkilerin sağlamlığı da onunla gelir, sevgi de onunla gelir, saygı da onunla gelir, başarı da onunla gelir, davaların başarısı da onunla gelir. <clears throat> Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah sizden razı olsun. Sürçülisan eylediysek affola.